Arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle birlikte yeni sezonda nihai olmayı deneyeceğiz. Şu anda 3 maç yenmem gerekiyor. Buraya kadar güzel geldim. Bu desteğiyle oynuyorum. Viiper destesi. Hemen başlayalım. Evet, rakibimizi bulduk. İlk maçtan sıkıntılı bir eleman geldi. 2.6 oynuyor. Hem zaten CRL'de de karşılaşmıştık geçen ayın maçlarında. Yenmiştim onu. Şöyle çekelim. Tamam. Defansı çok güçlü. Topu geçmemiz birazcık zor. Ama bir şekilde evrimli şövalyeye güveniyorum. Şöyle roket atacağım. Slash oradan atması güzel oldu. Ve toksik bir oyuncu. Yani zaten anlamışsınızdır. Eğer bunu yenersek sağlam bir emoji göndereceğiz. Aa, buz ruhu yetişmedi. Tüh. Tom'unu kullandığı için şöyle goblinlerle bir destekleyelim. Biniciyi de gönderebilirim hatta. Atalım şöyle. Şu an oraya top dikerse evet, şövalye bir tane daha vurdu. Çok güzel. 2 vuruş. Hatta 3. Tertemiz. Bayağı hatalı oynadı. Bu böyle olur olmadık yerlerde hata yapabilen bir oyuncu. Daha önce de yapmıştı çoğu kez. Garip bir eleman. Evrimli şövalyem de döndü. Bunu indirmesi birazcık zor onun için. Çünkü sağlam bir yer kartı yok. Yani vuruş yapan. Şöyle atalım. O iskeletler umarım öldür. Güzel. Tamam. Şu an bayağı avantajlıyım bence. Sen şöyle atarsa şöyle çekeceğim. Atmadı. Binici atalım o zaman. Tamam. Tom'un da kullandı. Oo, çok iyi. Yakaladık. Bayağı güzel oldu bu. Bunu emoji atacağım. Bana toksik demeyin. Çünkü hak eden bir oyuncu. Hak etmeyeni atmayız biliyorsunuz. Şimdi maç sonuna kadar sadece defans yapmalıyız. İkinci kuleyi almaya gerek bile yok. Şöyle kasırgayı da göndereceğim. Bu maç tahmin ettiğimden daha kolay oldu. Çünkü rakip çok hatalı oynadı. Şöyle ana kuleye gidelim mi diyeceğim de neyse soldan gidelim. Tamam, defans da yapıyor. Neyse ya, hiç zorlamaya gerek yok. Sadece defans yapalım. Maçı kazanalım. Şöyle bir de kasırga atacağım. Son 20 saniye kaldı zaten. Tamam, şöyle bir cellat. Roketim yetişti, güzel. Hemen bir sonraki maça doğru geçelim.
Evet, rakibimizi bulduk. Sanırım ismi Fred. Niye nickini böyle yaptığını anlamadım ama. Hadi bakalım. Bol şans. Allah Allah, bak ya, her gelen bana toksiklik yapıyor. Ben ne yaptım size? Şöyle başlayalım cellatla. Daha önce de karşılaşmadığım bir rakip. Yani emoji yerse de benden ilk defa olacak. Onun adına. Bakalım Mega Şövalye'yi neyle kullanıyor acaba? Oo, cellat. Şöyle bir tane tomruk göndereceğim. Tamam, kasırga atmadım çünkü farklı bir atak kartı olabilir. Şöyle tutalım. Evet, dediğim gibi birincisi varmış. Şöyle bir kasırga atacağım. O da muhtemelen kasırga atabilir. Yanlış attı. Güzel. Hasarda bayağı farkı açtık. Bir şeyler yaşıyorlar ama yandan izleyenle ne yaşadıklarını anlamadım. Niye sinirleniyorlar? İlginç. Şöyle tomruk gönderelim. Binici ve acaba büyüsü ne? Mega Şövalye cellat aldıysa büyük büyüsü yoktur bence. Şöyle bir şövalye çevirelim. Biniciyi göndermeyeceğim çünkü Mega Şövalyesi var. Hemen atarsa kolay savunur. Önce defans yapalım, sonra atak yaparız. Şimdi bundan sonra gelecek olan şövalyem evrimli. Onu kullanabilirim defansta. Şöyle bir tomruk göndereceğim. Tamam, bir tane kasırga lazım. Of, çok kötü kasırga attık. Tamam, şöyle goblin. İki tanesi orada yalan oldu ama o da kötü kasırga attı. Gereksizdi yani. Tek başına binici atarsak bence hasar veremeyiz çok fazla. O yüzden cellatla güzel bir atak yapmaya çalışıyorum sürekli. Şöyle şövalye atalım. Aa, tersten cehennem ejderi. Tamam, çok gereksiz bir hamle. Şöyle roket atalım ona. Mega şövalye gelir mi? Geldi. Bir kasırga atalım. Cellat'ın kuleye vursun. Evet, orayı aldık. Şimdi defans vakti. Sağ tarafı savunduk zaten. Sen şöyle kal. Tamam. Bir de tomruk. Tertemiz defans. O cehennem ejderi çok saçmaydı. Kazandık. Hemen bir sonraki maça geçelim.
Oo, sağlam bir rakip Canario geldi. Kendisi hem yayıncı hem de eski bir sporcu. Evet, taktiksel bir hamleyle başladı. Şu Barbar'ın ilk başta atılması çok garip bir hamle. Tamam, evrimli Barbar çeviriyorsunuz anladım ama şöyle cellat atalım. Tazı galiba diyecektim. İksir golemi de olabilir. Hatta muhtemelen iksir golemi. Cellat'ı çıkarttığıma pişman olabilirim. Şöyle biniciyle desteklemem lazım şu anda. Cellat boşa gitmesin. Devamında atak yersek sıkıntı olacak çünkü. Evet. Cellat Goblin'den sonra gelecek değil mi? Şöyle tomruk göndereceğim. Hemen cellat yetiş. Of, şuraya bak. Kasırga lazım. Kasırga lazım. Tamam, güzel savunduk. Hem de bayağı iyi savunduk. Şimdi çok fazla iksiri yok. Bizde iksir fazla. Muhtemelen barbar atacak. O yüzden şöyle tomruğu da göndereceğim. Çok güzel. Of, öfke de geldi. Alevi de attı. Ona rağmen vuruyoruz. Hemen binci atalım. Oraya 11 iksir attı. Ona rağmen şu an orayı alacağız muhtemelen. Evet, aldık. Aslında burada nasıl kulesini almayı başardık? Tamamen kart takibi bence. Ve rakibin yapacağı hamleyi tahmin etmek. Eğer biz orada tomruk ve goblin atmak yerine binci atsaydık muhtemelen sadece bir barbar ile savunabilirdi. Ama taktiksel oynadık ve kazandık. Biraz kendimi övdüm. O kadar olsun. Onu bekleyeceğim. Tamam, sağdan geliyor. Evet, muhtemelen cellatımı bir yerden kullandırmayı deneyecek ama ben ikinci cellatı çevirebilirim bence. Şöyle bir tomruk gönderelim. Tamam. Hemen bir tane daha cellat. Ne atarsa atsın galiba cellatı öldüremiyor. O yüzden çok avantajlıyım. Oo, tertemiz defans yaptık cidden. Şöyle 3 taca gitmeyi de bir deneyelim bence. Belki bırakmıştır. Yok, bırakmamış. Tamam, neyse, yapacak bir şey yok. 3 tacı vermez buradan. Ama güzel, birazcık şanslıydık sanki. Eşleşmeler hep bizden yanaydı. Hep değil gerçi. İlk başta 2.6 bize anti olması lazım.
Ama güzel maçlardı. Burada sanırım nihai olmuş olmamız lazım. Üçüncü maçımız bitti. Bakalım yüzde kaç win rate ile nihai olmuşuz. %90 kazanma oranı, 1920 kupa olmuşuz. Fena değil. Ama burada durmayacağım. Biraz daha devam edeceğim. Çünkü önceki videolarda söz vermiştim 4 veya 5 maç yapacağım diye. Birazcık daha oynayalım. Evet, rakibi bulduk. Oh my god, it's Caesar. Rakibin nicki. Güzel bir nick. Bakalım oynadığı deste de güzel mi? O bomba kulesi. Bina kartı oynayan birine karşı bu desteği oynamak birazcık zor. Ama bakalım onun atak kartı neymiş? Oo. Tamam, bir de ruh atacağım. Sanırım fişekçili deste. Hemen bir tane daha binci gönderdim. Evet, bir tane vurur musun? Çok iyi. Tamam, eşleşme hakkındaki bilgim bence ne iyi ne kötü. Ortada diyebilirim. Fişekçiyi almamız zor çünkü. Gerçi daha fişekçi kullanmadı ama 2x'e 3x'e kadar dayanabilirsek roketin avantajını kullanabilirim. Burada yakalanmamamız lazım. Neyse, bekleyelim. Çok da bir şey çıkmazdı oradan bence. Fişekçi sağ olsun. Şöyle bir tomruk atalım. Onu ana kuleye çekeceğim. Sen de şöyle atamadım ya. Bak, bravo diyor. Hiç sevmiyorum şöyle bir hata yaptığın anda bravo diyen insanlar oluyor ya. Ne kadar sinir bozucu. Şimdi ben seni yenebilirsem bu maçta benden büyük bir emoji yiyeceksin. Bak, depremle güzel savundu. Hasarda bayağı geriye düştük. Ben seni yenmeyeyim Sezar. Güzel emoji yiyeceksin benden. Burada biraz bekleyeceğim. Aceleci davranmayacağım. Her an saldırabilir çünkü. Tamam, şöyle ana kulemize çekelim onu tekrar. Şimdi kasırgayı her kullandığımda rakibin evrimli fişekçisi benim için o kadar tehdit ki. Şu an döndürdü muhtemelen. Bakalım atacak mı? Aa, dönmemiş daha. Tamam. Yanlış saydık demek ki. Vur ona bir tane. Hadi artık. Tamam. O yeteneği erken bastı. Şöyle roket. Biraz agresif ama yoksa canımızı yakacaktı o.
İyi, güzel. Çok da sıkıntı değil şu anda. Şöyle cellatla başlayacağım. Benim sürekli kart biriktirip gitmem lazım. Yoksa geçemeyiz bunu. Aman diyeyim vurma. Güzel. Şöyle hemen bir tane daha roket gönderebilirim fişekçi atarsa. Atmadı. Kasırga ile bir şeyler denenebilir. Ama izin vermeyecektir sanırım. Evet. Şöyle çekelim. Şimdi bunun devamında güzel bir atak çıkartabilirsem. Şöyle attım. Fişekçi geldi. Şu depremi çok rahatsız edici. Kasırga ile fişekçiyi de aldık. Çok iyi. Aman diyeyim. Cellat vur bir tane ona. Ah, bizim cellat vuracak da. Tamam. Aa, niye emoji attı? Yakaladık mı? Yakaladık. Şimdi emoji atabilirim. Enayi. Bravo derken iyiydi. Nasıl tek hamle yakaladık? <laughs> Güzel maçtı. Videonun da sonuna geldim mi burada? Bence güzel kupa kastık. Video başında nihai bile değildik sanırım. Şu anki sıralamamıza bakalım. 12.yiz dünyada. Bence gayet güzel. Evet, dayanamadım, bir maç daha girdim. Aslında videoyu bitirecektim orada ama dedim biraz daha oynayalım. Baktım kaybetmiyoruz, hem de zevkli. Kaybedene kadar. Tabii video konumuz o değil ama bir iki maç daha yapalım. Şansımıza bu rakip de bayağı antiyiz buna. Muhafız oyuncusu. Çılgın muhafızcı. Güzel oldu bunun denk gelmesi. Şöyle binici atalım önüne. Büyü olarak bir tek alev topu var. Diğer kartları full spam zaten. Yani yine de hafife alınabilecek bir deste değil. Bir anda yakalayabiliyor. Çünkü bunlar deli dana gibi spamlıyorlar. Normal oyuncular iksirleri 10 olduğunda falan başlıyor. Bunlar direkt iksiri 1 olduğu anda elinde kart atabiliyorsa o an hemen atıyor. Zaten örneklerini göreceğiz şimdi. Şimdi cellatı sol taraftan atmayı düşünüyorum. Şöyle bırakacağım. Evet, sağdan tomruğu, neyse kasırga atalım. Şöyle bir de şövalye. Tomruğu gerekmedikçe kullanmayalım. Çünkü daha önemli kartları var. İskelet fıçısı gibi.
Evet, geliyor bizimki. Aman diyeyim. Tamam, buz ruhuyla savunacağız. Of, kusursuz buz ruhu. Böyle olunca çok mutlu oluyorum. Bir anda hepsini aldı. Tamam, biz daha kulesine vuramamışız. Eyvah. Şöyle cellatla başlayacağım. Bunlar birazcık sıkıntılı bir kart. Çünkü eğer şarjlanıp da vurursa cellatı ortadan kaldırabilir. Ortaya çekelim bunları. Bak bir de alev topu atıyor. Tomruk atsam. Aa, çok iyi, yeterli oldu. Tamam, hemen binici gönderelim. Şöyle bir kasırga. Dart'ı da indireceğiz. Çok güzel, yetenek de bastı. Tamam, farkı bayağı açtık. Şimdi defans vakti. Bunu bir tane daha. Ah, bir tanesi kuleye biraz vurdu. Tamam, arkadan başlayalım tekrar. Benim cellat çevirmem yeterli zaten. Yoksa şöyle kasırga atalım. <laughs> Sol tarafı hemen halledeceğiz orada. Tamam, güzel oldu. Yalnız buna baya baya antiyiz. Ekibe üzüldüm birazcık, ne yalan söyleyeyim. Ama şans. Şu an evrimliler evet geldi. Tomruğu şöyle göndereceğim. Cellatım döndü. Hemen ortaya bir goblin. Ana kuleyi açabilir miyim? Açamadım mı? Açtım, çok iyi. Of, cellata bak. Rakip sinirleniyor haliyle. Çünkü çok antiyim. Yani o yüzden ona bir şey demeyeceğim. Boş yere emoji yemeyecek bizden. Tamam, şöyle. O kasırgayı da atacağım orada. Tamam. Hemen şöyle sağdan da destekleyelim orayı. Güzel de vurdu yalnız var ya. Hani antiz antiz diyorum ama alev de geldi. Soldan vuruyoruz. Tamam, bayağı vurduk. Şöyle. Aha, kaçırdık onu. Bak tehlikeli demiştim. Nasıl hasar öne geçti. O iki tane vurduk. Şöyle ona bir tomruk göndereceğim. Adam yanlışlıkla yenecek bizi. Hemen bir tane daha cellat. Aman tomruk.
Abi nasıl zorluyor ama var ya. Kazandık galiba. Evet. Yine de helal olsun. Çok iyi oynadı yani. Spamlamasını bilen bir oyuncu. Çift taraftan darladı bizi güzelce. Ama kazanmayı başardık. Bu sefer videonun sonu olsun. Umarım keyif aldığınız bir video olmuştur. Şu anda da kaçıncı olduğumuza bir bakalım. 7.yiz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.